Türkiye Kamu Çalışanları Vakfı, ülkücü ve Türk milliyetçisi memurlardan müteşekkil bir kuruluş olması hasebiyle kendisine vizyon kavramını değil, kızıl elma kavramını seçmiş bir kurumdur. Kızıl elmamız yaklaştıkça uzaklaşan bir hedefi göstermektedir. Bizim için bir gece Ötüken'de atılan bir ok, bir gece Kabe'nin üstündeki ipek örtü, belki bir gün Hira Dağı'nın eteklerinde kılınacak bir namaz kızıl elma iken, bugün geldiğimiz noktada ülke bütünlüğümüz, geleceğimiz ve bekamız kızıl elmamızın mihenk taşını oluşturmaktadır. Devlet memurları olarak devletin içinde çalışan her bir ferdin fert olma bilinciyle, mensubiyet şuuruyla hareket etmesiyle kızıl elmasını vatan topraklarının sınırı olan ve bu sınır içindeki her olaya bizzat müdahale edecek zihin yapısına sahip olan insanlardan oluşturması gerekmektedir. Her bir insan bizim için bizzat kızıl elmadır. Çünkü bizim için önemli olan insanı yaşat ki devlet yaşasın şiarıdır. Ve bizim Türk ve İslam geleneğimizde kendimize koyduğumuz en büyük hedef insanı yaşatabilmektir. Ve bu vakıf insanı yaşatmak adına Türk milliyetçilerinin eşsiz deryasını kullanıp onlarla birlikte hareket edip bu toprak üstünde ne kadar fazla insan yaşatabilir ise, onlara ne kadar farklı ve ne kadar güzel hizmet götürebilir ise kendini başarılı adletmiş bir kuruluştur. İşte son cümlede, belki de ez cümlede bizim kızıl elmamız insanı yaşatmaktır.